Merhaba, iki tane çocuk kamerası var. Bunlardan ikisini de kutu açımı ve küçük bir değerlendirme yapacağım. Yılbaşı öncesi hediye düşünülebilir. Bunlardan bir tanesini eğer ilginiz çekiyorsa hangisi hangi işe yarıyor, hangisi daha iyi, hangisi daha kötü, artısı eksisi nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Bu video herhangi bir sponsorluk içermemektedir. Ve sadece ben bunları oğluma vereceğim bir tanesini. Diğerini bilmiyorum ne yapacağım. Belki hediye çekilişi yaparım. Tabii altta gelen yorumlara bağlı. Şimdi bakalım nasıl çıkacak. Hemen kutu açımıyla başlayalım. Önce küçük olanı açalım dilerseniz. Kutunun içinden bir tane askı aparatı çıktı. Bunu boynuna asıp istediği yerde gezdirebilir. Şu bölgeden bir tane ring var. Bu ringi buraya, bu düğmeye basarak takıp çıkartabiliyorsunuz. Ve kamera bu. Küçücük, avuç içi kadar. Bu kamerayı işte buradan takıp boynunda gezdirebilir, fotoğraf çekebilir, video çekebilir. Özelliklerine değineceğim kısaca. Şimdi hemen yine diğerini açıp yan yana koyalım bakalım kutunun içinde ne varmış. Ürünün içinden kendisi hafıza kartı çıkıyor, 32 GB. Bu video ve fotoğraf çekmesini sağlıyor. Bununla beraber bir şarj için USB kablosu çıkıyor. USB kablosuyla aynı zamanda emin değilim bilgisayara aktarıp aktaramadığınızı garanti olsun diye kartı kullanabilirsiniz. Kutu içeriği bunda bu. Küçük olan da. Şimdi büyük olana bakalım. Bu büyük olan. Daha güzel paketlenmiş. Şöyle açalım bakalım. Fotoğraf makinesi. İçinden bir tane USB şarj çıktı. Kart okuyucu çıktı. Şuraya içindeki kartı taktığınızda bunu okuyor. Bu cihazın içinde her ikisinin de içinde 32 GB kart var. Bunda koruyucu olan bölgede, şu bölgede. Yanında küçük bir tane daha kutucuk var bunda. Bakalım bu kutucukta ne varmış. Yine USB kablo çıktı şarj etmek için. Ve az önce çıkan aparatın birebir aynısı çıktı.
Bu da kolay geçirip taşımak için. Boynuna asıp o çocuğunuz, kızınız, oğlunuz bunu gezdirebilir, oynayabilir. Şimdi bu sadece VGA fotoğraf çekiyor. Bu da 12 megapiksel çektiğini iddia ediyor ama sanırım yani sanal yolla arttırılmış piksel. Çok net gelmedi bana. Fotoğraflarını karşılaştırma için koyacağım her ikisinin de. 1080 video çekiyor, 1080 video çekiyor. Yine videolarını da karşılaştırma olarak koyacağım. Şimdi şöyle elde tutuşuna bakarsanız eğer, bu küçük çocuklar için gayet uygun. Yani profesyonel bir çekim beklememek lazım. Bunlar sonuçta oyuncak fotoğraf makinesi. Dediğim gibi bu biraz büyük çene. Bu biraz küçük. Hani dilerseniz hangisini arzu ederseniz yılbaşı öncesi hediye almak değerlendirebilirsiniz. Bu kadar. Çocuk fotoğraf makinelerinin linklerini bırakacağım alta. Bunlar birçok markada olabilir. Bunların hepsi Çin'de üretiliyor. Sadece dikkat etmeniz gereken şu: eğer bu benim aldığım fotoğraf makinesiyle aynı mı diye. Şu tuş dizilişleri birebir aynıysa fotoğraf makinesi aynı. Marka hiç fark etmez. Zaten bunlarda marka yazmıyor. Ben bunları Amazon'dan aldım deneme yapmak için. Şu an ikisinde de marka yok. Satarlarken orada işte farklı Çin markaları var. Benzer ürünler var. En uygununu alın. Sadece dediğim gibi bu tuş dizilimlerine bakın. Bu tuş dizilimleri birebir aynıysa zaten aynı ürün gelecektir. Bu kadar. Karşılaştırmaları videonun içerisinde ekleyeceğim. Tekrar bakarsınız. Hangisi bütçenize uygunsa güzel bir hediye olabileceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.